Güneş patlaması haberlerini sık sık duyuyoruz. Peki ya güneş bir anda yok olsa ne olurdu? İlk olarak güneş ışığı olmadan fotosentez gerçekleşmez ve bitkiler hızla ölmeye başlar. Bu da bitkilerle beslenen hayvanların ve daha sonra bu hayvanlarla beslenen yırtıcıların da yok olmasına neden olur. Böylece gıda zinciri çöker ve insanlık büyük bir açlık kriziyle karşı karşıya kalır. Güneşin çekim kuvveti aniden ortadan kalktığında dünya yörüngesinden sapar ve uzayın derinliklerine doğru sürüklenir. Gezegenimiz soğuk ve karanlık bir boşlukta savrulurken sıcaklık da hızla düşer. Sıcaklığın kısa sürede donma noktasının altına inmesiyle hem dünya yüzeyi hem de okyanuslar tamamen buz tutar. Geceleri tek ışık kaynağımız olan ay bile artık parlamaz. Çünkü ayın parlaklığı güneşten aldığı ışığı yansıtmasından kaynaklanır. Güneşin yokluğunda dünya tamamen karanlığa gömülür ve insanlık için gece gündüz kavramı da ortadan kalkar. Güneş enerjisiyle çalışan tüm teknolojiler devre dışı kalır. Elektrik üretimi durur, ısınma ve aydınlanma imkansız hale gelir. Bu da medeniyetin çökmesine yol açar. İletişim sistemleri çalışmaz, fabrikalar üretimi durdurur ve ekonomik sistem tamamen çöker. İnsanlar hayatta kalmak için ilkel yöntemlere geri dönmek zorunda kalır. Ne dersiniz? Yaşamımız için temel ihtiyaç olan su ve yemeğin yanına güneşi de eklemeli miyiz?